Evet, bugün üçgenin alanını işleyeceğiz. Peki üçgenin alanını işlediğimiz yerde dikdörtgenin ne işi var hocam diyeceksiniz. Hemen size anlatacağım ne işi var. Şimdi öncelikle bir dikdörtgenin alanını bir hatırlayalım. Nasıldı, ne yapıyorduk? Hemen bakalım. Bu bir dikdörtgen. Dikdörtgen alanı neydi? Uzun kenarla kısa kenarın çarpımıydı. Uzun kenarıma A diyeyim, kısa kenarıma B diyeyim. O zaman A çarpı B bana neyin alanını verecek? Dikdörtgenin alanını verecek. Alan demek ne demek? Üzerinde yürüdüğüm, yani şurada halı gibi düşünün. Halının üzerinde tepiştiğim her yer benim neyim? Alanım. Anlaştık mı? Alandan bahsediyorsak o yüzeyi boyamak gibi düşünebilirsiniz. Halının üstünde yürümek gibi düşünebilirsiniz. Yani her şekilde her şeyi düşünebilirsiniz. Çevre derse, bu arada da çevreye girmiş olayım. Çevre derse de kenarlarında yürümek demek. Tamam mı? Bunlar ekstra bilgiler. Geldik üçgen bağlantısına nasıl geçeceğiz? Şöyle bir bakıyorum. Bu dikdörtgenin içinde ne var? İki tane üçgen var. O zaman iki tane üçgenimi hemen bulayım. Bu köşeden bu köşeye bir köşegen çizdiğimde ben ne bulmuş oldum? Dikdörtgenin içinde iki tane alan bulmuş oldum. O zaman şunu söyleyebilir miyim? İki tane üçgenin birleşimi bana neyi verir? Bir tane dikdörtgen alanını verir. Hop geçtim. Madem iki tane üçgenin birleşimi dikdörtgen veriyorsa o zaman dikdörtgenin alanının yarısı da bana neyi verecektir? Üçgenin alanını verecektir. Hop, kaptık mı şimdi formülü? Hemen formül geldi. Alan demek ne demekti? Taramak, boyamak, yürümekti. O zaman üçgenin alanını hemen ezbere bir yapalım. Ne dedim ben? Dikdörtgenin alanının yarısı. Neden? Çünkü içinde iki tane üçgen çıktı içinde. O zaman A çarpı B bölü 2 bana neyi veriyormuş? Üçgenin alanı. Bu A çarpı B ne demek? Ona bakalım. Ben dikdörtgenin uzun kenarını ne demiştim? A demiştim. O zaman burası benim A kenarım. O zaman burası benim B kenarım. Biz üçgende bunlara ne diyoruz? Taban ve yükseklik diyoruz. Burada B neye denk oldu? Yüksekliğe. A neye denk oldu? Tabana. O zaman şu A çarpı B kısmını nasıl çevirebilirim ben? Üçgenin alanı eşittir taban çarpı yükseklik bölü 2. Bitti. Bu kadar basit. Ay, siz görmemişsiniz. <laughs> Anlaştık mı? Şimdi bunların sorularına bir bakalım. Soruları nasıl olacak?